Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda yeni aldığım bir uydu alıcısının videosunu çekiyorum ve tanıtmak için bu videoyu çekmeye ihtiyaç duydum. MAGBOX diye bir marka. Ürün yeni geldi daha. Hepsi buradan aldım. Kargo dahil 88 liraya geldi. Kutu içinde kutu böyle aynı kutudan iki tane ben açtım, hatta denedim. Aynı. Ben ürün internette maviydi ama beyazı geldi. Şöyle hemen göstereyim size. Özelliklerini buradan da görebilirsiniz neler olduğunu. Neler varmış? KGS'si varmış. Bu güzel bir özellik. Kendi otomatik. YouTube. Av çıkışı diye bir şey var ama hani tek çubuklu. Onu da göstereceğim şimdi. Standart yani. Full HD uydu alıcısı olarak geçiyor ama Full HD kanalı açmıyor. Zaten bir tane var. O da TRT'nin Ultra HD olan kanalı var. Onu da açmıyor. Zaten sadece sesi açıyor. Zaten Full HD olarak deneme imkanım olmadı. Çünkü ben monitörden çevirdiğim bir ekranda kullandığım için normal HD olarak izliyorum. Görüntü kalitesi güzel. Şey de güzel. Hızlı kanal geçişi de güzel. Next'ten iyi yani. Daha önce de video çektiğim bir tane Next vardı. O 130 lira. Bu 88 lira. Ondan daha güzel çekiyor. Yani çekiyor derken kanal geçişleri daha hızlı. Bunun görücü şeyi de güzel. İşte ne var? Wi-Fi var. Wi-Fi hani kendi içinde yok. Buraya yazmışlar ama hani YouTube falan bu ekstra almanız gereken bir alet. Benim elimde iki tane Wi-Fi alıcısı var. İkisi de tanımadı. Yani buna uyumlu olması lazım. Alırken ona dikkat ederek alın. Bu dış kutu böyle bir şey. Türkiye'de ilk diyor cep telefonundan diyor belirlenen özelliklere televizyonu izleme, yani belirlenen şeyleri televizyona aktarabiliyorsunuz. Tabi bunlar Wi-Fi ile olan şeyler. Kumandayla diyor hani şey yapabilirsiniz. Cep telefonu ürünü kumanda edebilirsiniz diyor. Bunlar tabi Wi-Fi ile olan şeyler. Bu kutuyu ayıralım. Şimdi ana kutuda da aynı. Herhalde burada şık yapmışlar. Şık olsun diye. Bu daha bir eski bir görüntüsü var bu kutunun. Ama aynı özellik, aynı şeyler. Cihaz internette yani ben alırken maviydi. Yani sipariş verdiğimde mavisini verdik. Ama renk seçeneği yoktu. Yani mavi gösteriyordu. Beyazı geldi. Aynı MAGBOX marjinal olan. Bir tane USB girişi var burada. Bir tane şöyle RS232 var. Şurada hava kanalları güzel, şık. Buradan uydudan geleni bağlıyoruz. Bu HDMI girişi. Bu display şey yazan, ır diyen yani gözünü. Bu da alt tüplü televizyonuna buradan bağlanıyor. Şu an bunun herhalde özel bir kablosu var. Onu bilmiyorum. Burası da 12 voltluk şeyi DC girişli yeri. Cihaz bu. Şöyle bir tane uyarı bandı var. Bu da garantiyi devre dışı bırakır diyor çıkartırdığınız. Cihazı şu an şuraya koyalım.
Kumandası çok güzel. Ele yatkın. Hatta şey özelliği de var. Akıllı kumanda özelliği de var. Yani televizyonu tanıttıktan sonra televizyonunuzu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Oyun da güzel. Yani ikinci bir kumandaya gerek kalmıyor televizyonu açmak için. Aynı kumandadan açabiliyorsunuz. Bu yeşili bunun kendi. Şurada ışığı da var bunun. Kendi yanıp sönen. Burada Türkçe nasıl Türkçe olarak yapıştırmış adamlar. Hatta yapıştırma mı? Hayır, yapıştırmamışlar. Adamlar direkt baskı, yani selgraf uygulamışlar buna. Demek ki buradan mı topladılar acaba? Ne yaptılar? Çin'den gelmiyor mu? O da iyi bir özellik. Burada Türkçe olarak nasıl okutacağınızı yazıyor. 2019'un 8. ayında üretilmiş herhalde. Kutunun içinden pil çıkmadı. Pili ben taktım. Kumanda böyle. Gayet güzel. Çekimi müthiş. Yani sağa sola istediğiniz yere tutun. Kanalı değiştiriyor. O yönden sıkıntı yok. Örgülüşüne takılan parça bu. Yani bu birçoğunda olmayan sade göz oluyor. Bunda ekran var. Burada açık kapalı çekişi falan her şeyi gösteriyor. Açıp kapatma, ileri geri alma şeyleri var. Bu da güzel. Birçok bu tarz uydularda bundan çıkmıyor. Tek kırmızı bir ışık çıkıyor. Kocaman bir tane 2 amperlik 12 volt 2 amperlik şarj makinesi var. Şarj makinesi biraz böyle hani ne diyeyim, şöyle bakayım gösterebilsek. Malzeme kalitesi çok berbat bir şey. Sanki şundan sonra şuna geçmesi hiç güzel olmamış. Yani bir tık daha iyi olabilirmiş. Çok adi. Hani milyoncuda satılan plastik parçalar gibi. Şunun malzeme kalitesi güzel yani işçiliği. Yani hiçbir yere gözünüze batan hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Bu iyi. Kumanda da güzel. Şunlar hep güzel. Bunun plastiği çok kötü. Acayip böyle pis bir şey duruyor. Her yere böyle sanki kırık dökükmüş gibi. Yani uzun süre kullanılmış. Harap olmuş gibi bir şey duruşu var. Bir tane kullanma kılavuzu var. Garanti belgesi de bunun içinde. Burada kumandayı falan kullanma tarzı. İçinden çıkanlara diyor yani dediği gibi. Buradaki parçaların hepsi var. İthalatçısı Mert Elektronik diye bir şeymiş. Serviste çoğu ilde yok. Türkiye Genel Servisi demek ki merkeze göndereceğiz olmayı İstanbul'a. İstanbul'da 3 tane var. Adana, Ağrı, Kahramanmaraş, Kahramanmaraş, Kayseri, Gaziantep, Diyarbakır, Diyarbakır, Erzincan, 3 tane Ordu, 4 tane İzmir, 1 tane Ankara. Bu kadar servisi. Şöyle yakınlaştırayım.
Yani 4 tane İzmir'de var, 3 tane Ordu'da var, 2 tane Diyarbakır'da var, 2 tane Kahramanmaraş'ta var, 3 tane İstanbul'da var. Başka da diğerleri bir Ankara var, bir Gaziantep, Kayseri. Çoğu yerde yok yani servisi. Bu şekilde bir tane civatayla tutturabileceğiniz güzel düşünülmüş bir parçası daha var. Hani bunu takabildiğiniz böyle. Daha şu kozak şuraya geliyor demek ki. Bu şekilde takabileceğiniz. Ondan sonra yapışkanları da var. İstediğiniz televizyonun arkasına bunu da yapıştırabilirsiniz buradan. Çift taraflı. Bu gözün bandı. Başka bir şey çıkmıyor zaten. Bunu da kaldıralım. Bu da çok ufak bir tane, bakalım kaç santimmiş. Yani 30 santimlik bir de HDMI kablo çıkıyor içinden. Bu niye kısa diyebilirsiniz? Çünkü bu uzun olmasının bir anlamı yok zaten. Uzun olsa da işinizi görmeyecek. Ben bu televizyonun arkasına yapıştırdığınızda, buna yakın bir yere yapıştırdığınızda zaten işinizi görecek şekilde tasarlanmış bir şey. Yani niye kısa denmeye gerek yok bunda. Yani uzun olması iyi değil yani, çünkü herhangi bir arkada fazlalık olacak. Bunu şimdi arkadaşlar videoyu dondurup ekranda da göstereceğim. Yani ben kullandım bunu. Açtım bir saat önce. Denedim. Güzel, hoşuma gitti. Menüleri olsun, şeyleri olsun. Güzel yapmış adamlar. Yani insan dandik bir marka olarak aldım ben. Yani pek fazla umudum da yoktu. Hani iyi bir şey çıkmaz diye ama beklentilerimden üstünde çıktı. Yani daha önce Nex markasını kullandığıma göre, hatta kullanıyoruz halen diğer televizyonda, ondan iyi. Hem görüntü kalitesi olarak hem kanal geçiş olarak daha güzel bu. Şimdi videoyu baklatıp takıp deney öyle bir de göstermek istiyorum. Oradan devam edeceğiz. Evet, şu şekilde taktım. Hemen aparata taktık. Gördüğünüz gibi şu şekilde gözüküyor. 21. kanaldaymışız. Ses açıp kapatıyormuş sadece. Ama nasıl kapatıp açıyor mu? Ha, bu da seçenek olarak kanalları falan bir şey yapıyor. Şu şekil kanal arttırmayla değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde bağladım zaten. Hemen şöyle de ekranda görelim. Şimdi kumandayla devam edelim.
Şöyle gösterecek şekilde. Sesini kıstım ben arkadaşlar. Şu an bu HD yayın. Yani Full HD olarak görüntüyü ayarlamadım. Bu çünkü bilgisayar monitörünü çevirdim ben. Şuradan çıkalım. Menüyü göstereyim arkadaşlar. Menüsü gayet ayarları falan. Burada internet bağlayıcıları falan, yazılım güncellemesi falan filan. Başka neleri varmış menüsünde. Tercihlerine bakalım. Orada Türkçe menü, bilmem ne, şeffaflık falan filan. Multimedyada şu şekil. YouTube, CCCam bilmem acayip acayip şeyleri de var. İşimize yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Ondan sonra kurulum zaten TGHS var. Yani bunu ayarladığınızda zaten sizin kanal ayarlamanıza gerek kalmıyor. Kendi menüsü otomatikmen çıkıyor. Yani hazır olan gelen bu. HD'leri zaten en üstte alıyor. Bu şekil. Kanalınızda şu an tek tek açacağım, göreceksiniz. Tık. Gayet Next'ten iyi. Öyle hamlı şamlı bekletmiyor. Direkt açıyor. Belki de bir tık donuyor video. Hani oradan o şeyi kapatıyor olabilir, hani bekleme açısını. Şöyle yaptığımızda nispeten iyi yani. Şu anda televizyon içinde Vestel'in televizyonun kendi içinde olan bile bu kadar veriyor bence. Burada gayet güzel bilgilerini gösteren menüleri falan çıkıyor. Çekiş güçleri falan. Kapattığınızda da kapatalım. Burada bir saat çıkıyor herhalde. Bu uydunun verdiği saat. Şu an 1 saat. Bu 9:50'yi gösteriyor. Bu demek ki herhalde şu altta gözükeni gösteriyor. Bakalım, açalım yeniden. Aynen 9:49. Uydunun verdiğini gösteriyor. Tarih doğru ama saat uydudan gelen nedense farklı. Bu konuda bir bilgim yok. Bu kadar arkadaşlar. Ürün geldi. Memnunum. Zaten 8-10 lira kargosu olsa bunun 80 liraya şu anda yok yani. Bence ideal. Alabilirsiniz. Şu anlık da bir sıkıntısını görmedim. Kanalıma abone olarak destek olursanız sevinirim.